1947'nin Çorlu'nun takımı olduğu, en üst liglerde yer alan takım olduğu, bütün kulüplerin Çorluspor 1947'ye destek verdiğini, diğer takımlarımızla birlikte hem başkanlarıyla beraber yaptığımız toplantılarda siz de şahit oldunuz. Tüm siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, Ticaret Sanayi Odası, belediye, kaymakamlık olarak Çorlu'da yeni bir yapılanmaya gidiyoruz. Bu amaçla da hakikaten güzel bir yönetim kurulumuz oluştu. Görev taksimatı yapıldı, transfer komitesi oluşturuldu ve transfer komitesinin yaptığı çalışmalar neticesinde bugün ilk meyvesini veriyor ve teknik direktörümüzü, yine Çorlu'nun bir çocuğu olan teknik direktörümüzü törenindeyiz. Doğrusu tüm Çorlu'dan, basın mensuplarımızdan daha yeni yola çıkıyoruz ve iyi niyetle yola çıkılıyor. Bir güç oluşturuldu. Yani şu anda belli aktiviteler yapıldı. Önümüzdeki haftalarda da değişik aktivitelerimiz olacak. Tüm milletvekillerimiz, dediğim gibi belediyemiz, ticaret sanayi odamızla, sivil toplum örgütlerimiz, seyircimizle bütünleşerek güzel bir Çorluspor altyapısıyla beraber oluşturmak hedefindeyiz. Sporun Çorlu'da daha güzel yerlere gelmesi için buradayız. İnşallah dediğim gibi aslında daha bir şeyler görmeden, daha ortada yeni başlamış, yeni bir heyecanla bir şeyler yaratmaya çalışırken tüm Çorlu vatandaşlarımızdan, Çorlu'yu sevenlerden destek bekliyoruz doğrusu Çorluspor'a. O anlamda da bir şeyleri görmek gerektiğini düşünüyorum. Tabii daha konuşmak için çok erken ama ben bu doğru yolda olduğunu Çorluspor 1947'nin inanıyorum. Ve tüm tekrar vatandaşlarımızı, halkımızı, iş adamlarımızı destek vermeye davet ediyoruz. Ben